Oo, ne yapıyorsunuz be? Arkadaşlar bugün Super Adventure'daki gizemleri göstereceğim. Arkadaşlar gizem bir mağarada. Bu mağaraya girmeniz için bayağı bir ayı toplamanız gerekiyor. Yani kurtarmanız gerekiyor. İlk önce buraya çıkıyoruz. Buraya geliyoruz ağacın üstüne. Ağacın üstüne böyle atlıyoruz. Bu butona bastığınızda bir parkur açılıyor. Bu parkur yani çok eskiden çok ünlü bir oyun vardı. Aslında hala da var. Yani bayağı oldu oyun çıkalı. Ama o oyun çok ünlü olduğu için bunu yapmışlar. Arkadaşlar diğer gizem ise bu evin içindeki gizem. Bu evin içine girip buradan kameraya geçerseniz kamera. Burada gördüğünüz gibi paskalya yumurtaları var. Arkadaşlar şuradan bir çıkarsam bak. Hatta emotlarda da var bu paskalya yumurtası. Buraya paskalya yumurtası koyabiliyoruz. Ve bunu arkadaşlarımızla buluyoruz. Öyle yani. Bakın üst katta böyle. Şimdi buranın bir gizemi daha var. O da buradan içeri girince böyle bir yere geliyorsunuz. Burada da çoğu kişi video çekiyor yani. Kapak falan yapıyor. Evet. Diğer gizem ise arkadaşlar anam aşağı düştü. Buranın tam ilerisinde. Buradan geliyoruz. Bunu atlatın. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Ördekleri iterek aşağı atabiliyorsunuz. Burada da bir sandık var. Bu sandığı açarsanız bir emot veriyor. İlerliyoruz. Geliyoruz şimdi dışarı. Arkadaşlar buradan aşağı indiğimizde burada bir harita var. Bu haritanın gizemini diğer videomda göstereceğim. Şimdi bu gizem ise buradan futbol sahası var bildiğiniz üzere. Futbol sahasının arka kısmına gelirseniz bu iki buton da size forma veriyor. Buraya gelirseniz spiker oluyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Sonra bu dolaba tıklarsanız buradan giriyorsunuz ve bir altın top var. Bu altın topa bastığınızda topunuz altın oluyor. Aynı benim gibi. Bakın göstereyim hatta. Buradan topunuz altın oluyor. Bakın gördüğünüz gibi top altın oldu. Arkadaşlar diğer gizem ise buzlu yerde. Bir yer, biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü video yedi dakikadan uzun olursa yükleyemiyorum. Canlı yayını açtığım zamanlarda siz de gelirsiniz artık. elli abone olmamıza yaklaşmadık ama abone olun. Burada da böyle bir civciv var. Bu civciv bizim sırtımızdaki civcivin atası herhalde, bilmiyorum. Buradan çıkıyoruz, ileri atlıyoruz. Burada bir mağara var. Bu mağarada gizem bu top değil arkadaşlar. Gizem buradaki delik. Buradan kafanızı daldırdığınızda burada bir delik var. Bu delikten aşağı inebiliyorsunuz. Ama ben inemedim. Evet, gördüğünüz gibi gösterebildiğim bütün gizemler böyle. Ve bir tane daha gizem var son. Bu gizem değil ama yine de gizemmiş gibi geliyor bana. Buradaki V R gözlükleriyle oynayabiliyorsunuz. Görevden bahsetmiyorum. Bundan görev alıyorsunuz. Buradaki V R gözlükleri aynı şu buzlu yerdeki şeyler gibi hareket ediyor. Ve bunun gibi kuklalara çok fazla vurursanız bunlar kopuyor arkadaşlar. Bakın vuramadım ama. Neyse buna vuramıyoruz. Böyle çok fazla vurursanız kopuyor. Şu ileride var kukla. Ve burada da saklanabileceğiniz çok güzel bir yer var. dört kişilik saklambaç oynarsanız bulursunuz. Ve bu salıncağın altında gizli bir not var. Bakın arkadaşlar gösterebilirim umarım. Bakın gizli not böyle. Ben ne yazıyor anlamadım çünkü ters yazıyor. Arkadaşlar. Ve diğer gizem Backrooms gizemi. Arkadaşlar. Gizem Backrooms olduğu için birazcık garip gelebilir çünkü yani bu kadar masum bir oyunda Backrooms ne alaka? Bu Backrooms gizemi daha iki bin yirmi üçte yeni eklendi yani. iki yıl önce eklendi. Oyunu çok eski oynayanlar varsa yani yeni fark etmemesi normal gibi geliyor.
Buraya geldiğinizde böyle göbek dalışı yapıyorsunuz. Buradan böyle çok yükseğe zıpladığınızda buraya göbek dalışı yapıyorsunuz. Rahatlıyorsunuz. Şimdi ben beceremeyeceğim için yapmayacağım. Ya arkadaşlar, haritanın bazı gizemli kısımlarında butonlar var. Evet, bildiğiniz butonlar var. Bazılarında toplar çıkıyor. Büyük küçük top. Bazılarında da taş çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bir anda video kesilirse kusura bakmayın. Çünkü yerim yok. Arkadaşlar, videoyu bitirdim. Hakkınızı helal edin, ben kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar, bir sorun çıktı. Ben bir şey fark ettim. Buradan şelale akmıyordu. Ciddiyim, şelale akmıyordu. Bu ne ayak? Arkadaşlar, baya baya buradan şelale falan akmıyordu. Ne ayak bu? Yukarıda bakamıyorum. Ne ayak bu? He, şeymiş.